Somewhere in between what will and has been, it's a constant fight, oh my. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time?
Öncelikle hoş geldiniz. Baba olan arkadaşlarımızın da babalar günü kutlu olsun. Öncelikle
Eyvallah sizin de. Sağ ol başkanım.
Allah hepsinize, çoluğunuza, çocuğunuza uzun ömürler versin, sağlıklar versin. İnşallah mutlu bir şekilde burada yine buluşuruz. Bir sonraki müsabakada. Ee, biliyorsunuz geçen yıl bu müsabakayı yapamadıydık. Yangından dolayı iptal etmek durumunda kaldıydık. Çıkan büyük e, orman yangınında. Ee, bu yıl gerçekleştiriyoruz. İki tane giriş noktamız vardır ee, bugün. Bir tanesi buradaki çimento, diğeri de Kumyalı Balıkçı Barınağı. Ee, öğlen yine geçen e, müsabakada olduğu gibi Boğaztepe Avcılık Atıcılık Birliği'nin yukarıdaki loka lokalinde olacak. Bugün ekstradan e, koyduğumuz deniz zararlılarından balon balığı vardır. Önceki müsabakalardan farklı olarak. E, bugün aslan balığı bir puan, e, balon balığı iki puan olarak hesaplanacak. Onu şimdiden size söyleyeyim. Yine e, balıkların değerlendirmesi aynı şekilde olacak. Eşitlik durumunda dartıya geçecek. E, büyük balık ödülümüz yine vardır. E, bugün e, ferdi derece alan arkadaşlarımız önceki müsabakalarda madalya e, verdik diye şikayette bulundulardı, kupa istedilerdi. Biz de bugün farklı olarak kendilerine küçük e, plaketler yaptırdık camdan. Onları vereceğiz. Evlerine götürüp hatıra olarak koymaları için. E, ben kazasız belasız bir müsabaka olmasını dilerim. Herkese başarılar dilerim. Ee, kuramızı da çekelim. Kime çektirelim bugün? En genç yarışmacımız kim? Geçen defa yaşlıya çektirdik.
Eray, Eray, Eray çeksin yeni damat.
Tek bayan var. Eray'ın parmakları iyi.
Tamam.
Yeni, yeni damat.
E, şey tek bir kadın sporcumuz var.
Gel abim çek.
Uğur Uğur edeni ya. Beni?
Bir dakika aç, e, çıkmayan açalım ilk önce. Evet. Gireceğimiz e, nokta orası olacak arkadaşlar. Bu da girmeyeceğimiz nokta olacak. Evet. Boğaz Çimento'dan girmiyoruz. Kumyalı'dan giriyoruz arkadaşlar.
Aç kendini görelim kardeş.
Bunu da açalım. Açabilirsin. Sınırları da söyleyelim. Evet, onu kaldır göster kameraya. Evet. Sınırlarımız da arkadaşlar Kumyalı Balıkçı Barınağı'yla Çayırova Feneri.
Somewhere in between what will and has been, it's a constant fight, oh my. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time? But when did I get lost in the middle of time?
In the middle of time, I, I, oh, oh. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time?
Değerli izleyenlerimiz, Avcılık Federasyonu Başkanı Osman Cook yanımızda. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Vasficiğim, sen de hoş geldin. Bu müsabakalara deniz zararlısının e, mücadeleye biz e, iki bin on sekiz yılında sırf farkındalık olsun ve e, bu balığı da piyasaya kazandırmak amacıyla benim e, genel sekreter Sayın Erhan Keser'in de başkan olduğu dönemde başlamıştık. E, geçen yıl çıkan büyük yangından dolayı bu müsabakayı e, iptal etmek zorunda kalmıştık. Aynı tarihlere e, tam e, aynı rast geliyordu ve e, bu müsabakayı da e, o yangından dolayı iptal etmek zorunda kaldık. Bu yıl yine e, düzenli bir şekilde yaptığımız için e, tekrar e, faaliyet programımızda da zaten bulunuyor. E, bugün de bu mücadeleye yine devam ediyoruz. Bugün sadece farklı olarak e, yine bir başka deniz zararlısı olan balon balığını da müsabakaya koyduk. E, bugün balon balığı da vuran arkadaşlarımızın her bir balon balığını iki puan, aslan balığını da bir puan olarak hesaplayacak. Ben e, şahsen federasyonun bu deniz zararlısıyla mücadeleye öncülük ettiğim için ben e, camiamız adına gerçekten çok mutlu ve e, gururluyum. Çünkü bu balık ilk ön, ilk birinci müsabakayı yaptığımız zaman ve sunumunu yapmıştık e, restoranta. E, bazı arkadaşlarımız korkarak yemişti bu balığı. E, işte zehirlenirler, bir şey olurlar diye. Fakat e, gerçekten çok lezzetli, çok güzel ve e, bugün de yine piyasada yok satan bir balıktır. E,
Evet, dikkatimizi çekti Sayın Başkan. O günkü müsabakadan sonra artık restoranlardaki menülerde yerini almaya başladı yavaş yavaş.
evet, her müsabakada biz zaten bunun e, yine anlaşmış olduğumuz restoranlarda sunumunu da yapıyorduk. E, e, müsabakaya katılan hem misafirlerimize hem de sporcularımıza. E, Ve gerçekten çok lezzetli bir balık e, ve şu anda da e, tüm balık pazarlarında bulabileceğiniz ve e, alıcısının olduğu bir balık. E, bizim zaten amacımız buydu. Çünkü e, bu deniz zararlısıyla sadece federasyonun yıl içerisinde yapacağı bir müsabakayla bunun e, hiçbir zaman önüne geçemezsiniz. E, bizim amacımız neydi? İşte e, profesyonel balıkçılarımızın da bu balığı tutarak e, yine piyasaya sürmesiydi. Şu anda onu başardık e, ve e, dediğim gibi federasyon buna öncülük ettiği için e, ben gayet e, camiamız adına mutlu ve gururluyum.
Evet. Aslında aslan balığının e, zararlı olduğunu, istilacı olduğunu e, söylüyoruz ama e, bir bakımdan da gelmesi iyi oldu. Çünkü eti yenilebilir bir balık olması biraz e, avantajlı oluyor. Yani bir balon balığı gibi zararlı değil. Yani balon balığı da zararlı ancak balon balığının eti yenmiyor ve o bizim yediğimiz balıklara da zarar veriyor. Dolayısıyla balon, balon balığının iki puan olup da aslan balığının bir puan olmasının nedeni de budur diye düşünüyorum.
Evet, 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 e, budur. E, tabii ki işte aslan balığı buraya geldiği zaman bizim e, Kıbrıs'ın e, en popüler balıkları olan Orfo ve Laosların yuvalarını istila ettiği için, girişlerini istila ettiği için işte e, deniz zararlısı olarak görülüyordu.
Evet.
E, onun mücadelesini o yüzden başlatmıştık. E, ama e, balon balığı tabii ki öyle değil. E, onun eti bizim ülkemizde yenmiyor. E, Japonya'da tamam bunu yiyorlar ama bizim ülkemizde bunun e, yenmesi şu anda bir cesaret edilip e, sunumu yapılmamıştır. E, kimse de bilmeden bu balığı yemesin. E, ama aslan balığı gayet gönül rahatlığıyla e, sofralarında yiyebilirler.
Evet. Dikenleri zararlı sadece. Onu da buradan belirtmiş olalım. Yani sokan balığı gibi sadece dikenleri zararlı, eti yenilebilir. Evet Sayın Başkan, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, eklemek istediğim, ben e, bugün buraya katılan e, tüm sporcularımıza e, teşekkür ederim camiamız adına. Bugün biliyorsun Babalar Günü. Buradan da tüm e, hem sporcularımızın hem de e, kulüplerimizin, e, kulüp başkanlarımızın ve tüm üyelerinin ben Babalar Günü'nü kutluyorum. Rahmetli olan babalarına da buradan e, başsağlığı diliyorum. E, mekanları cennet olsun. E, güzel bir günde bu müsabakayı yapıyoruz. E, İnşallah güzel bir şekilde de kazasız belasız tamamlarız. E, öğle yemeğimizi yedikten sonra, kupalarımızı da verdikten sonra herkes ailelerinin yanına gitsin ve e, babalarının, ailelerinin e, babalar gününü kutlasın.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yanımızda Avcılık Federasyonu Müsabakalar As Başkanı Tibel Cuma Gülkan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Vasfi'yim. Seni görmek çok güzel.
Teşekkür ederim.
Arayı çok açtın.
Evet, uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz.
Evet.
Ee, bugünkü aslan balığı müsabakası hakkında e, As Başkanı olarak sizden e, bilgi alalım. Şimdi aslan balığının zararlı olduğu konusunda e, çok uyarılar yapıldı ancak dikenlerinin tabii zehirli olduğunu, etinin yenilebileceği konusunda bayağı bir e, çalışma yapıldı ki bugün artık e, gönül rahatlığıyla yenilebiliyor.
Evet, evet.
Gerek zıpkıncılar gerek profesyoneller açısından. Bazı restoranlarda işte menülerde de yerini aldı. Bugünkü müsabaka hakkında ufak tefek e, eklemeler var. Onun hakkında bilgi alalım sizden.
Evet, bugünkü müsabakamız e, işte geçen yılki büyük Yangından dolayı yapamamıştık, gerçekleştirememiştik. Daha doğrusu ben görevde değildim. E, o yılki federasyon yönetimi gerçekleştiremediydi. E, bu yıl tekrardan kaldığımız yerden devam ederek ama tabii yeniliklerle birlikte devam ederek sevgili Vasfi.
Evet, o yenilikleri alalım lütfen.
E, yeniliklerimiz şu, e, artık aslan balığı müsabakasında gözlemcilerimiz, tüm müsabakalarda olduğu gibi gözlemcilerimiz e, getirilmiştir. E, tüm teknelerimize işte çapraz e, gözlemci yönlendirildi. E, telefonlarımız yasaklandı.
Nedenini öğrenebilir miyiz?
E, telefonların yasaklanmasının nedeni şudur. Tabii acil bir durumda gözetmenden e, ricada bulunup alıp e, gerekli görüşmelerini yapabilirler.
Telefonlar teknede.
Evet, telefonlar teknede, araçlarında da bırakabilirler Vasfi, bir sorun yok.
Evet.
E, yani daha temiz, daha sağlıklı bir müsabaka açısından e, biz telefonları şimdilik, daha doğrusu şimdilik değil de e, ekarde etme yönünde gittik.
Evet.
Bu şekilde bir karar aldık.
Evet. Bu arada kıyıda e, federasyon S O S teknesi hali hazırda bekliyor. Yani herhangi bir acil durumda müdahale için
Aynen, doğrudur. Birazdan indirecek ve yanlarına gidelim. Evet. Ee, birazdan indirip yanlarına gidecek.
yani güvenlik önlemlerimiz de alınmıştır.
Tabii ki, tabii ki geniş geniş güvenlik önlemlerimizi aldık Vasfi.
Onu da belirtelim.
Ee, bunun haricinde işte aslan balığının puan değerini bire düşürdük ve e, bu yıl ilk kez balon balığını da dahil ettik. Çünkü aslan balığının eti yenilebiliyorken balon balığının eti yen, e, yenmiyor ve aynı derecede, hatta daha fazla balon balığı e, diğer türlerimize, yenilebilir türlerimize e, zarar e, verebildiği de zaten e, gözlemlenmiştir. Gerek dünya örgütleri, çevre örgütleri tarafından, gerekse deniz bilimcileri tarafından.
Evet. Balon balığı bu arada ilk kez bu yıl e, etkinliğe dahil oldu.
Evet, ilk kez ilk kez bu yıl etkinliğimize da, e, dahil oldu. E, yenilebilir bir tür netice olarak en azından biraz yükü üzerinden alalım aslan balığının ama gene zararlar kategorisinde de yerini alsın istedik. Bu şekilde bir yarışma başlattık Vasfi'm.
Evet. Evet. Peki başka eklenen bir şey var mı e, müsabakaya ekstra olarak? Bir değişiklik var mı?
Tabii ki vardır. E, gözlemcilerimize e, ilk kez e, sarı fosforlu yelek giydirdik ki e, herhangi bir vatandaş teknesinden sporcu teknesi ayırt edilebilsin. Tabii bu da güvenlik için getirilen bir şeydir. Rahatlıkla fark edilip e, direkt üstlerine yönlenebilelim diye. Bir şeylere ihtiyaçları var mı, acil bir durum var mı gibisinden. E, sarı yeleklerimiz de bu şekilde yerini almıştır gözlemcilerimizde.
Evet. Sanırım az sonra işte denize açılıyoruz.
Evet.
Ee, bir kontrol ve genel ihtiyaç anlamında.
Tabii. Zaten gerek girişte kontrollerimizi yaptık, gerekse su içerisinde kontroller gerçekleştirilecektir. Ee, zaten sen de bizimle birliktesin. Birebir göreceksin, orada da kayıtlar alacaksın. Ee, çıkışta da gene kontrollerimiz olacak. Livarlarımız kontrol edilecek ve buraya gelecek.
Evet. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Tüm babaların babalar gününü kutlarım. Başta babam olmak üzere. Seni de kutlarım Vasfi'm.
Biz de seni kutluyoruz sevgili Tibel.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti?
Güzel geçti. Son dakika bizim adamı bir aslan balığı sokması şeyi yaşadık.
Evet, bir deniz kazası.
Teknedeki diken soktu ki. Ya. Çok şükür ya, kayası biraz çıktık. Gerisi herhalde birinci Allah isterse.
It's a constant fight, oh my. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time? But when did I get lost in the middle of time? But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time? I, hey, oh, oh. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time?
Somewhere in between what will and has been, it's a constant fight, oh my. But I'm not falling, even if I'm holding a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time? But when did I get lost in the middle of time?
Did I get lost in the middle of time? I, I, oh, oh. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time?